Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir günlüğüne berber olacağız. Akıyor akıyor.
Kamera umurumda değil. Şu işlem bir bitse.
Ha. Ne?
Oğlum bitir artık şunu bitir.
Kaç milyar veriyor. Dur oğlum dur, masaj kısmındayız.
İyi misin?
Değilim. Gözlerimi temizle. Her tarafımı su ettin. Allah belanı vermesin. Oğlum kameradan çok kötü çıkıyorum. Baksana şu kameraya.
Bir kere çevirecek işte.
Evet. Yakından al, makineyle adamı kesme.
Evet.
Makineyle adam nasıl kesilir görsünler.
Evet.
Evet, bugün Emrah abinin kuaförüne geldik. Alşan erkek kuaförüne geldik. Bugün Emrah abiden bazı şeyler öğreneceğim. Sonrasında test yapacağız. Bakalım berber olabilmiş miyim? Hırkan'da bir test yapacağız. E o zaman videomuza geçelim. Hem de bizim tarz. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu işin duayeniyle birlikteyiz. Emrah abi. Ne kadar süredir bu işi yapıyorsun Emrah?
Ee, yirmi iki senedir.
yirmi iki senedir. Bu işin incelikleri nelerdir peki?
Aynen kardeşim. İncelikleri elindeki dokunuş güzellikleridir.
<laughs> Dokunuşlar.
Ne diyeyim ben şimdi, kızardım ya. Bir dur kes ya. Git ya. Ben yapmıyorum onu. İnsan bir söyler ya. Bir günlüğüne berber mi olacaksın şimdi?
Evet, bir günlüğüne berber olacağım.
Tamam.
Hani neler yapmam gerekiyor? Bir kısa süreli bir berber olmak için.
Tamam, hepsini göstereceğim ben sana. Ben seni on numara berber yapacağım bir günlüğüne. Gel. Buyur kardeşim.
Berberlerin olmazsa olmazıdır kardeşim.
Gel.
Bir yerde arkadaşım başka yerinde dövme. Orayı müsait bir zaman aynadan çık aynadan. Orayı müsait bir zamanda heh, orayı müsait bir zamanda göstereceğiz.
Aynadan, hem, hem aynadan hem şuradan çekelim.
Benim göründüğü gibi burada.
Evet abi, ne tıraşı yapacağız şimdi?
Böyle gel kardeşim. Bak.
Şu an Amerikan tıraşı istiyor bu kardeşimiz. Amerikan tıraşı yapacak Emre ustamız.
Ya bana ne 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 oğlum, hasta etme bizi.
<laughs> Tamam. Emre ustamız Amerikan tıraşı yapacak.
Evet. Kardeşim bu şekilde.
Evet.
Altlardan
Hani çok nazik dokunuşlar yapıyorsun böyle.
bak görüyor musunuz? Şeyde.
Bu şekilde. Bu
Evet.
Alttan.
şekilde bak, alttan gidiş yönünü kesiyorsun böyle.
Hmm.
Saçın yönü ne tarafaysa o tarafa doğru makineyi kullanırsan makine daha iyi keser. Hani altta kıl bırakmaz. Daha güzel yapar.
Anladım abi.
Emre Usta gerçekten bu işin duayenidir. İşin cigolası derler ya, işin cigolası bu, bu, bu arkadaş işte.
Eyvallah kardeşim.
Peki abi, hani herkes berber olabilir ama senin farkın nedir abi? Hani dokunuşlar mı?
Yani dokunuşlar olabilir.
Parmaklar, bakın minnak minnak tomruk parmaklar var.
Toynak toynak.
<laughs> Toynaklar var.
At toynağı gibi. Heh, dayım geldi.
Oo, apacığım, apadayı hoş geldin. Nasılsın dayı?
Apocuğum.
Ha, video çekiyor. Görüşürüz dayıcığım.
Apocuğum.
Apa dayıcığım.
O zaman kardeşim ee, Emrah Bey sizi alıyoruz yan tarafa.
Bana göre
Sen de oraya geç.
bana göre yaparsın.
Sen oraya otur, sen videoyu al.
Şimdi başlıyorum o zaman abi direkt. Çok kısa bir eğitim oldu ama hemen hızlıca.
Ee,
Tamam, işin temellerini aldık Hürkan'cığım. Ad Dur, ilk adım neydi?
valla ben aldım da sen aldın mı acaba?
Şey.
Peçete abi, peçete.
Orada bant var.
Kurbanın olayım.
Şimdi Hürkan.
Oğlum saçıma girme lan.
Böyle değil mi? Yapışkanlı tarafı bu taraf.
Evet kardeşim, yapışkanını çek iyice. Çek kendine doğru. Ha.
Boğma boğma.
Heh, o şekilde yapıştır, yapıştır iyice. Heh.
Hı hı.
Şimdi şunu şöyle bırak. Heh. Şu şekilde yapacağım. Şimdi peçeteyi tam bu şekilde tutup ilk kancası burada.
Tamam.
Yok öyle değil. İlk kancayı buraya takacağız. Şuraya. Tak.
Hı hı.
İkinciyi de ötekinin bittiği yere kadar. Heh.
Ondan sonra şu boğazındakini katla.
Dön bakayım erkek
Heh, onu katlıyorsun.
Berber burada benim Hürkan. <laughs> Bu işin duayeni oldum ben de artık. Tamam.
Abi yapamadı gibi ya.
Bunu evet.
Tamam ya, şimdi oldu. Bir dakika.
Şu anda iyi.
Hı.
Evet kardeşim.
Hazır mısın Hürkan?
Ya hazırım da sen ona hareketleri yap.
<laughs> Dur dur, bir masaj yapayım ilk. Masaj önemli değil mi abi?
Tabii tabii.
Müşteri memnuniyeti açısından dur.
Olmazsa olmaz. O zaman şöyle yapacağız. Nasıl yapacağız?
Sen benim saçımdan ne istiyorsun?
Şu makineyi yapacağız.
Sen benim saçımdan ne istiyorsun ya?
O arkada kafalık var. Kafalığı kaldır kardeşim sen.
Hı hı.
Gel böyle. Bak şimdi ucu sıfır. Şimdi şu sakalı top sakal istedi ya mesela.
Buradan giriyorum.
Buradan girme.
Evet.
Buradan girme.
Biliyorum.
Bak şimdi. Şuradan şöyle çizgini atarsın, bu foil. Tamam mı? Top sakalının çizgisini şu şekilde ayarlayacaksın. Tut. Benim tuttuğum gibi.
Böyle.
Heh. O şekilde kalem tutarmış gibi bak. Top sakal şöyledir. O şekilde düz bir çizgi yap aşağıya doğru.
Tamam.
Sen onu dokunduğun an o keser.
Şöyle.
Şu şekilde kardeşim. Şurası var ya. Şurayı şöyle çek.
Evet.
Tam şu mimik hizasından. Bu şekilde. Bak gördün mü çizgiyi? Aynı şekilde şu alttan bir çizgi, buradan bir çizgi. Yani bir kare bir şey yapmaya çalışıyorsun.
Hı.
Öyle yapamazsın.
Tamam.
Ters tut.
Şöyle.
Heh. Biraz daha yukarıdan düz çizgi ama. Heh, düz tut makineyi, korkma.
Tamam. Tamam. Furkan bak çok yakışacak sana. Sana yeni stil yapacağım.
Oğlum bir daha mı dedim?
Sonra da buradan böyle gireceğim.
Ne?
Hürkan bu nasıl? Sen nasıl bir kıllı bir adamsın ya.
Ulaşıyorum hatta o da kabul dedi ki hani vermiyormuş dedi, ulaşamıyormuş ya, sabah bir aramış dedi, vermiyorum ayağım ne yapmış dedi.
Vallahi çok yakışıklı oldun şimdiden. Bir şeye benzemeye başladın Hürkan.
Ama bizim arkadaştan diyor bu nasıl
Dur lan ne yapıyorsun? Boynum kırıldı.
Ben böyle yapıyorum bu işi.
Oğlum
Top sakal gitti.
Biraz gitti.
toptan gitti.
<laughs> Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Sana zaten top sakal yakışmamıştır Hürkan.
Ne yakışmamıştı. Mükemmel olmuştum lan.
Biraz gitti abi top sakaldan. Yeni bir stil yaptım ben ona. <laughs> Oo.
Bıyık bırak o zaman. Sadece bıyık bırak.
Nasıl kapatayım abi? Bir dakika bir. Bir temizleyelim Hürkan'ın suratını ya.
Oğlum öyle mi olur? Ağzıma girdi kıl ya. Gözüme niye sürüyorsun?
Gözünde de vardı kardeşim.
Lan tam numara olmuş ya, baksana. Nasıl çekiyor, açıları yakalıyor.
Hmm, baksana üş, keskin gözlerle böyle.
Nasıl oldu abi ilk işim için?
Bakayım.
Bir kusur var ama.
İyi, güzel.
Ne bakayım erkek.
Bir kusuru yok Hürkan. Behzat Ç'deki şeye dön.
Kusur olmaz olur mu? Sakalın yarısı yok.
<laughs> O yeni bir model. Bence çok şekil oldu Hürkan. Bir bak.
Oğlum şöyle düz yap da kafayı bakalım. Bana gitmedi ya.
Gitti gitti. Gitti gitti.
Şunu bir sinek kaydı yapalım.
Ustura alalım ilk.
Yok, ilk önce bir sakaldan alalım istersen. Bir bakalım ülkücü bıyığı bende nasıl?
Ülkücü bıyığı istiyorsun bir de.
Yok, bir bakalım nasıl ya.
Ülkücü bıyığı buraya kadar gelir.
O zaman yapamayız.
Buraya kadar olmadığı için.
O zaman yapamayız.
<laughs> Neye takıldı? <laughs> Bak.
Sakala takıldı herhalde. Nereye takılacak?
İnşallah.
Adam makineyle adamı kesti lan şurada. Adamın her yerinden kan akıyor. <laughs> Sonra burası kanıyor.
<laughs> Sivilceye denk gelmişiz az önce.
Klasik.
Beni
Makine bir yer.
Kardeşim mesela o klasik berber yalanıdır.
beni, <laughs>
Sivilce var. İşte ne bileyim orada yara var. Ne? Tamam mı?
beni Türk hekimlerine emanet edin. Emre abi sen bir el at şuraya.
Klasik berber
<laughs>
Dur dur.
Sivilcem var. Zamanla toplar.
Az önce makine bir şeye çarptı böyle. Hani bir duraksadı.
Çarpmadı. Onu böyle şey gibi sokmayacaksın.
Bunun ucu sıfır olduğu için.
<laughs> Şöyle bak. İnsan gibi. Böyle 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 değil. Şöyle insan gibi bak. İnsan tıraş ediyorsun.
Gösterirken bir daha kesmiyormuş.
İnsan tıraş ediyorsun böyle. Böyle değil yani.
<laughs> Tamam.
Anladın mı kardeşim?
Aman diyeyim. Bak sen gösterme.
Yani sanki tosun kesiyor.
Sen kesersin.
Kurban kesiyorsun sanki.
Ben
Değil mi kardeşim? Kardeşim yok. Ben
Hürkan çok nefes alıyorsun. Hep bak gözüne kadar gelmiş kıl.
tamam lan yeter.
nefes aldığım için değildir o.
Ben de.
Nefes aldın o yüzden ya.
Bir kere çevir çek işte.
Evet. Yakından al, makineyle adamı kesme.
Evet.
Makineyle adam nasıl kesilir görsünler.
Evet.
O ilk seferin şeyi ya.
Olur olur.
Şimdi kaç numara yanlar abi? Sıfır.
Yanlar sıfır olur mu lan?
Olur olur.
Olmaz olmaz.
Etiketi nasıl söylüyorum? Ne diyorum?
Sen beş numara ver abi sen.
Yanları bir beş numara falan yapalım.
Neydi o?
Ne oluyor? Bir komplolar kuruluyor bana.
beş numara versene sen abi.
Yok, sana komplo kurulmuyor. Ee,
Bu arkadaşa anatomik saç kesimi olacak kardeşim. Anatomik.
<laughs>
Anatomik ne oluyor?
yanlar gölgeli sıfır.
Anatomik. Evet.
Abi sen üç numarayı ver.
Abi kötü şeyler kötü şeyler çıkmasın burada.
Sıfır olana.
<laughs>
Buyur kardeşim.
O ne ya? beş, beş o beş. Biliyorum o beş.
Kaç numara abi bu?
Şimdi o iki numara.
On. Bu iki mi? Ha, o zaman güzel.
Şimdi iki numarayla buradan tarıyorsun kardeşim. Benim az önceki gösterdiğim gibi
Hı hı.
Abi abi yapabilir mi?
alttan giriyorsun. Şuraya kadar ama.
Tamam.
Yapabilir mi?
Yaparım ya. Ben bu korona sürecinde kaç kez Emre'yi tıraş ettim.
Canı sağ olsun ya, yapamazsa. Evet. Ben gördüm.
Emre'nin saçı nasıldı abi? Biraz eksikti ama olsun.
Abi adam beni kesti.
Allah korusun.
Adam beni kesti az önce yalnız ya.
Hırkan abartma ya.
Güven, güvenemiyorum.
Şöyle.
Yavaşça. Aha. O şekilde sakin bir şekilde girebilirsin. Çık yukarıya kadar, hiç korkma. Rahat salla. Kolunu oynatma, bileğini oynat.
Boş yere
Sadece şu bileğin var ya. Heh. Bak bu şekilde bileğini oynattığı
Hı hı. Şöyle.
ayrılacaksa size.
sürece hiçbir şey olmaz. Biraz daha yukarı çıkabilirsin.
Güzel mi?
İzini kaybedeceğin için biraz daha yukarı çık.
Tertemiz bir yanma
Heh.
Bak tam karşıdan çok acılı gözüküyorum bak.
Her tarafı aynı şekilde.
Ha?
Berkay aynaya baksana, tam çok acılı gözüküyorum.
<laughs> Şu, şu aynadaki tipini bir çekebilir miyiz? Bu bakış açısıyla. <laughs> Eyoculara döndün Hırkan.
Bu ne?
Nasıl abi?
Sebepsiz boş yere
Bence süper tarzı.
Güzel güzel.
ayrılacaksa
<laughs> Ülkücü dertli boy gibi.
tertemiz bir yanma.
Hüseyin Şah dinleyen ülkücü.
On saattir şarkı söylüyorum. Boş yere ayrılacak.
Kulağı sağlam bırak da kulak gitmesin.
<laughs> Kulak düşüyor şuraya. İyi izlenir ama video abi. O zaman berber videosu çekiyorduk, hastanelik olduk. Hırkan'ın kulağını dikiyorlar aslında.
Dur o zaman usturayı vereyim hemen.
Bu o kadar.
O zaman garanti izlenir abi.
Bak şu uzun tarafı yatır. Kısa tarafı böyle aşağı doğru taradığın zaman bak saçtaki bütün şeyler çıkar.
Hı hı.
Saçtaki bütün şeyler çıktığı zaman bak şu şekilde. Hani makineyi her zaman için şöyle destekli tutarsın ki kaçmasın. Bak şu şekilde. Bak gördün mü? Bu şekilde git.
Tamamdır abi.
<laughs> Oğlum kameradan çok kötü çıkıyorum. Baksana şu kameraya.
<laughs>
Güzelsin burası ya.
Hırkan, seni koyacağım kapağa direkt.
Bu anımı koy.
Gel sen beni dinle. Saçı direkt sıfıra vuralım İlkan. Full. Bak daha diri çıkar değil mi abi?
Ya bu.
Tabii tabii daha güzel çıkma şansı var tabii.
Sıfıra vurdun mu daha da iyi çıkacak.
Ya yok.
Olmaz mı?
Burnumu kaşısana.
Hı?
Burnumu kaşı, burnumu. Sağ tarafa.
Burnumu kaşını. Böyle bir durumda ne yapmamız lazım?
Benim
Burnumu kaşı diyor.
bunun mu kaşılıyor? Bunu da böyle bu şekilde yapman lazım kardeşim.
Şu sağ tarafa ha. Tamam.
He, anladım.
Şimdi
<laughs> Bir an hani kaşıyacaktım, bir şey oldum falan.
ben o tarafa gidiyorum kardeşim. Yan taraftayım. Arkadaşımızın saçını bu şekilde, tamam mı? Şurayı şöyle ayırıp şuradaki izi yok etmeni istiyorum.
Tamam abi. Tamamdır abi.
Beyler.
Oğlum daha fazla itme istersen başına. Biraz daha kalır.
Ben bu işin duayeniyim, susuklar. Ben ne diyorsam eğeceksin. Eğ kafanı.
Bir anda. Ya ıı. Boynum tutulacak ha.
Dur ya, az kalmış, dur.
Şu saçımı bir topla ya. Gözüme giriyor saçım, gözüme gözüme.
Dur düzeltiyorum hemen. Heh, tamamdır. Lavabonu kafayı, kafanı lavaboya sokacağım şimdi.
<laughs> Lavaboyu kafama sok.
<laughs> Aynen. Oğlum bir dur, şurayı da alayım.
Oğlum şu saçımı bir düzelt, gözüme giriyor.
<laughs> İlla eğici olacağım diyorsun.
<laughs>
Bu her berberde vardır. Bu her berberde vardır.
Evet. <clears throat> Hatta abi bu genel bir eleştiri. Bütün berberler şudur abi, hani işte televizyonun kanalını değiştiriyordur. O ara boş bırakmamak için hareket şu abi. <laughs> Şu.
Öyle oluyor zaten hep.
Dur. Ey kafayı kardeşim.
Bir de daha farklı bir şey var da ondan bahsetmeyeyim ya.
Efendim abi.
<laughs> Ne söyle bak. Ha.
Abi.
Onu yapmayalım videoda.
Ha?
Ulaşamıyor muyum?
Onu yapmayalım.
Bu da kol var ama olmadı ki bu.
Kol var yani. <laughs>
Abi bir şey söyleyeceğim. Bir berberin ne olması lazım en çok? Şu kol olmaması lazım abi burada.
En çok tabii. Yok o kol var. Şimdi arkadaşa diyorsun ki elini buraya alır mısın? Diyorsun. Buradan dayan.
<laughs>
Aman hocam aman. Sen bir ne yaptığını bilmiyor gibi tutuyorsun da onu.
Yok yok, merak etme. Bak iz kaybolmaya başladı bile şimdi.
Hani nerede?
Yavaş yavaş Hürkan, sakin hemen. İki makas attık hemen, hani nerede?
Devam et bakalım.
Bak benim ellerimdesin. Her an şuradan bir makasla gitsen bittin.
Ara makas olur şimdi. Ama yapma. Ben abi bir saattir bir arpa boyu yol kat edemedik gibime geliyor. Bir saat önce de bu tipteydim, bir saat sonra yine aynı tipteyim.
Hürkan ne bekliyorsun? <laughs> Sen Hürkan'sın, Bayburtlusun. Seni Brad Pitt mi yapayım burada? <laughs> Ne bekliyorsun?
<laughs> Ondan değil lan hayır.
Böyle müşterilerde ne yapıyorsun abi?
Bu tipe boşuna masraf etme diyorum. Kapatıyorum konuyu. Nasıl?
Yok ondan değil.
Çok mantıklıymış.
Yani biz yani bir saat önce de şöyle bıyıkla duruyordum. Bu haldeydim bir saat.
Saçını kesiyorum, bıyığın gitmesini mi bekliyorsun?
Bakayım kardeşim.
Olmuş bence abi.
Yo, güzel olmuş. Hayırlı akşamlar dayı.
İyi akşamlar.
Yo, çok güzel olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş.
Bak Hürkan, ben biraz batırdığımı zannettim.
Yo, saçın iyi yani. Hani ee, tamam o kadar iyi değil ama iyi yani.
<laughs> Yani bana göre iyi.
Evet.
Hürkan.
Yapamadığın yerler var. Oraları da yap istersen.
<laughs> Oraları da yapayım.
Ama hiçbir zaman için e, şimdi böyle tıraş ediyorsun ya.
Bak şöyle bıyıklı adama
Gel böyle. Böyle gel. Heh. Bu şekilde yaslanman lazım. Değdirmeden tıraş
<laughs> Hürkan'cığım kolunu şuraya koyar mısın?
koyamam.
<laughs> Koy şuraya.
<laughs> Koyamam.
Delmişsin zaten adamın kolunu. Adamın kolu belli.
İyi akşamlar Apo.
Koy şu kolunu şuraya.
Hiçbir berberimden bu şeyi görmedim ben.
Arkadaşlar var ya o.
<laughs> Fantezi yap fantezi. Orada dur, şu taraftaki saçımı kes. <laughs> Ya oğlum dur.
<laughs> Yok böyle bak, bırak. Böyle kesiyor.
Oğlum sen taktiği cidden uyguluyorsun bu sırada.
<laughs> İşin duayeni oldum. Şimdi Hürkan'a çok güzel bir tarz yapacağım abi. Şimdi saç kesim kısmı bitti herhalde bence.
Evet evet.
Bitti mi abi?
Üstlerini biraz daha şey yapabilirsin. Kırıklarını alabilirsin. Makas arasıyla.
Emrah da kendini şey sandı abi.
Alayım abi ben. Hı hı.
Genellikle saçı böyle taradığı için şöyle yaptın ya.
Evet.
Bak şu şekilde çekiyorsun. Bak şu şekilde. Görüyor musun şu ucunu?
Evet.
Bak ucunun pisliğini böyle alıyorsun. Bitti bu kadar.
Tamamdır.
Sonra burayı bırakıyorsun.
Hı hı.
Sonra şuradan devam ediyorsun. Bak ucundaki pislik gözüküyor. Alıyorsun. Bu kadar.
Tamamdır.
Buyur.
Vallahi Gürkan çok güzel oldu ha.
Allah güzel oldu ya.
Şimdi bir çekim için bir şey yapacağım abi.
Ya benim
Bir jöle var mıydı abi?
faturam mı kapanmış?
Jöle.
Var.
Sprey.
Jöle.
Jöle varsa çok iyi olur.
Baba.
Bak.
Jöle.
Saçı aç ama şöyle bir. Parmağını bak gel buradan. Buradan sen.
Hı hı.
Şöyle bir yap saçı.
Jöle olur mu lan benim saçım? Oğlum zaten is...
Kim aradı beni?
Allah Allah.
Ama faturam mı kapanmış diye bak.
Olacak olacak ya. Bıyıklar nasıl oldu biliyor musun? Bok gibi oldu.
<laughs> Biliyorum.
Buyur kardeşim. Şölen de burada. Her şey burada.
Şimdi şöyle değil mi abi?
Normal aralarında koyarım jöleleri değil mi?
Tabii tabii.
Tabii. Tabii.
Ya aşırı alırsan saça bir şey yapamaz.
Yani.
Açla açla memleketi kızı vermesinler.
Şimdi Gürkan'cığım. Şöyle.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Şöyle.
Oğlum alnıma
Dur dur.
Ben niye be? Üç tane sigaramı içtin Emre,
yedireceğim alnıma.
<laughs> Dur dur.
ayıptır ya. Bugünün yarının da var. O ayıp.
Yani zarar verse yine iyi. Saçın dökülür.
Dur dur.
Aa.
Tabii.
Oğlum ne yapıyorsun?
Dur bekle. Seni tam businessman yapacağım Gürkan.
Bu şey mi? Adana'daki Engin mi?
<laughs> Evet.
Oğlum benim normal halim zaten o adama benziyor.
Bil, bil, bilir misin abi?
Alnıma yedirdin jöleyi, alnıma.
Bilir misin abi Adana'daki Engin'i?
Bilmem mi ya?
<laughs> Başkomiserim.
Adam jöleyi çok vurmuş. Götüne bile sürmüş resmen.
<laughs> Sence, sence yakıştı mı oğlum?
Cidden yakıştı ya.
Şuna bak.
Yakıştı yakıştı.
Bu nedir ya?
<laughs> Buna bak adam.
Bu nedir ya?
<laughs> Cin görmüşe döndü ya.
Gece rüyamda görsem kaçarım bunu.
Böyle baktı emin olamadı, bir de oradan baktık. <laughs> Net.
Ah Emre abim ah. Cin, cin görmüşe döndü adam ya.
Ya gece görsem korkarım. Hamile kadının çocuğu düşer.
Abi ayıp oluyor be. <laughs> O kadar da, o kadar da gömme ya. <laughs>
Tamam Gürkan, yüz like gelsin tamamdır. yüz like'a ben bırakacağım saçımı, istediğini yap.
Evet arkadaşlar.
Kabul mü istediğini?
İstersen sıfıra vur. Evet.
yüz like, yüz like'a Berkay'ın saçı bende.
Tamam.
yüz like gelsin, istediğini yapacaksın. İstersen sıfıra vur.
O kadar değil. O, o kadar değil.
İstersen ustura ile direkt gir saçıma.
De yani yaparız bir şeyler.
Kardeşim, o günü bana bırak, ben sana göstereceğim ama o saçla gezecek.
Abartı oldu ustura kısmı.
Tamam.
Ama abi ustura kısmını silelim.
<laughs>
üç, üç numara iyi de ustura...
Ustura değil zaten canım. Ustura değil. Yanların böyle bir numara. Şuradan şöyle gireceğiz. Burası böyle kalacak. Sen dedin. İstediği demedim mi? İstediğimizi yapacağız kardeşim.
Oo.
<laughs> Adolf Hitler oldu Gürkan.
Böyle yakıştı ama böyle kalabilir.
Hitler ya. Gürkan abi bu tarz sana yakıştı ha.
Dur bir, bir hareket yapacağım.
<laughs> Dur, bıyığını düzelt.
Dur bir. Tam oldum. <laughs>
<laughs> Tamam. Bitti Gürkan.
Bence güzel oldu Hürkan.
Güzel oldu, güzel. Yani bir günlüğe göre çok güzel oldu.
Evet.
Kaç puan abi? on üzerinden.
Yani sekiz veririm. Bir günlüğe göre güzel kesti yani. Şimdi yalana gerek yok.
Tabii şimdi ya tabii ama ben bir son aşamaya geleceğim. Fön çekeceksin.
Tamam. Dur bir saçını yıkayalım değil mi abi şimdi?
Tabii o jöleli saça fön çekemezsin.
Abi zaten jöleli fön çekilmez.
Evet. Şimdi saçını bunu çıkartalım mı?
Ensesini bir al, ondan sonra bak.
Çok iyi oldu ha Hürkan. Vallahi.
Gerçekten iyi oldu.
Bir yüzün gözün açıldı. Terörist gibiydin geldiğinde ya.
Ama sen şu an kamera açısını full bozuyorsun.
Yo.
<laughs>
İlk geldiğinde terörist gibiydi değil mi abi?
Yani.
Yani
Şimdi bir saçını yıkayalım. Şimdi Hürkan'cığım şu şeyi açalım.
Tamam.
İlk baş kağıdı sök.
Aha ve şimdi gidiyorum.
nasıl söküyorsun oğlum?
İlk baş o uç tarafından. Evet.
Biraz.
Şimdi en baş taktığın o tarafı sök, sonra öbür tarafını sök.
Hı hı. Geldik şimdi en zevkli kısma.
Az daha ileri mi gitsek?
Bunu
Yok, sen ileri gitmiyorsun, o geliyor. O geliyor.
şu an mest oldum.
Ben daha önce böyle <laughs> şu anda daha önce böyle bir berber görmedim.
Daha önce var mıydı abi bu?
Yok.
Ha.
Bir de gözüme sabun sokmazsan çok sevineceğim.
Sokmam ya, dur.
Oğlum bak, vişne su- suyuna dönmüş saçım.
<laughs> Hala kafanda. Abi vişne suyu gibi akıyor bu.
Ne yok?
Jöle çok sürmüşüz herhalde.
Jöleyi çok sürme değil aslında şey. Gerçi sürmüşsün ya bayağı. Süreyim, sen kamerayı açmamışsın ha. Vallahi açmamışsın.
Abi kamera umurumda değil.
Yok, kayıt akıyor abi. Akıyor akıyor.
Kamera umurumda değil. Şu işlem bir bitsin.
Ha.
<laughs>
Ne bileyim, kırmızı yanmadı ya dedim, açmamışsın herhalde.
Ha, yok yok.
Şu işlem bir bitsin ya.
Çatal da gözüküyor. Hürkan, tesisatçı mısın sen?
Ya kanka gözüme sokma şu sabunu.
Ama ka kamerayla gösterelim mi? Çatal şeklini.
Yok kamera olmasın ya.
Adamlar kaç yüz <laughs> kaç, kaç milyar veriyor.
Oğlum bitir artık şunu, bitir.
Dur oğlum dur, masaj kısmındayız.
Öyle değil bak, öyle değil kardeşim.
Ya tamam tamam yeter.
Dur şöyle.
<laughs>
Gördün mü? Bak bu sesi duyacaksın. Hayatta en çok sevilen ses. Bu ses.
Ah. Kulağıma sokma be.
<laughs> Tamam pardon.
Hadi bitsin ya.
Tamam hemen bit hemen bitiyor. Dur saçların arasını iyice şey yapalım da hani.
Tamam oldu oldu, ben hissediyorum.
<laughs> Kulağından tiki var.
Tamam abi yeter bak. Bak gözümü açacağım neredeyse.
Hürkan.
Gözüm sabunlu yap, yap şunu.
Hürkan bir kafayı kaldır, kendine bir baksana.
Ya tamam.
<laughs> Tamam. Fotoğraf alacağım oğlum videoya. Bir bak.
Ya tamam kaldırdım işte ya.
Bir bak. Aynadan keseceğim. Bir bak.
Al.
Dur hayır bak öyle.
Ya videodan kesersin işte küçük ya.
Tamam, kapağı bunu koyacağım. Abi bunun en şey tarafı neresi? Orta tarafı ılık.
Ha, o şekilde tut. Yok yok bu şekilde. Sen tut, ben sana göstereceğim şimdi.
Abi sıcak olmasın, kurbanınız olayım.
Yok yok.
Müşteri müşteri gibi.
<laughs> Ne oldu?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Sıra var mı ustam?
Bak şöyle hareketler yapma, ılık yap şunu.
Tamam.
Sıra var mı ustam?
Sıra yok. Ustamızın işi bitsin hemen alacaksın.
Hoş geldin falan.
<laughs> Hoş geldiniz efendim.
Sıra var mı usta?
Hemen arkadaştan sonra alacağım sizi.
Tamam. Ben bekliyorum, buradayım.
Arkadaşın sesi çıkmıyor. İyi misin?
Değilim. Gözlerimi temizle. Her tarafımı seyrettin, Allah belanı vermesin.
Derman geldi gözlerime.
Bir daha gelmeyeceğim.
Şş, bak sus, ben çok iyi bir berberim. İnsanlar bu hizmeti almak için...
Sen ne çirkef bir insan oldun ya.
Kadir Alkan mübarek.
Dur dur. Oh. Ha, yüzük düşmüş. Şimdi fön kısmına geldik Hürkan. Bitiyor, bitiyor. Sakin ol. Hizmetten memnun kaldın ama değil mi?
<laughs> O son, o son hizmet olmadı yalnız.
Çok kaldı çok.
Oğlum kolunu koy şuraya.
Oğlum üşüyorum şu an, üşüyorum.
Şu kolunu koy şuraya.
<laughs>
<laughs> Bu işi o zaman duayenine bırakıyorum.
Daha da yapmaz. Yani adam kurtuldu artık senden.
Olsun abi. <laughs>
Hürkan nasıl oldu? Beğendin mi?
Yani beğenmesek de yapacak bir şey yok abi.
Beğenmesek de yapacak bir şey yok.
Ama güzel oldu. Kaç puan veriyorsun?
Ya ben bu şimdi puanını geç. Puanı şöyle bir puan. Ya bununla çıkıp en azından sokakta rahat rahat yürüyebilirim. Öyle öyle düşün yani.
Bu bir puan değil Hürkan, bir puan ver.
Rahatlıkla yürüyebileceğim bacak bacak bir şey. Yani sekiz.
Bu yakanın hali ne Hürkan?
Onu sana sormalı ya. Ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım abi. Ben saçının arka tarafını üst tarafını yıkadım.
Yani. Duran ne izliyorsun? Video izliyorsun.
<laughs>
Ben sana dedim şu dükkanda porno izleme kardeşim. Yani saçta.
Saçımın arkasını görebilir miyim? Bir, nasıl yapabileceğiz?
Cidden Hürkan harbiden çok iyi.
Aynen.
Çok iyi şu an var ya.
Ama değmesin.
Oo, cidden çok iyiymiş.
Yani dalgası falan bak çok güzel.
Evet oğlum, senin hep arkaya doğru gidiyor, bir de kıvrılıyor öyle kalıyor.
O zaman bunda kalalım.
Evet. Şimdi son dokunuş.
Ha.
Değil mi abi?
<laughs> Borcumuz ne kadar usta?
Ne?
Borcumuz ne kadar?
Sen yüz atsan yeter.
yüz.
Tamam elli ver hadi.
elli.
otuz ver.
otuz.
Yavaş yavaş düşüyor. beşe kadar. Zenci işi olsun. beşe kadar düşer bu.
Tamam yirmi beş ver git hadi.
Sen markette ya.
yirmi beş.
Yok.
Neye şaşırıyorsun bu kadar?
Berber videomuz bitti. Arkadaşlar artık umarım beğenirsiniz.
Evet.
Abone olun, takipte kalın. Güzel videolarla hep beraberiz inşallah.
İnşallah.